Merhaba, ben Kur Construction Yönetim Kurulu Başkanı Kurtuluş İzgü. Aydın Nazilli doğumluyum, 32 yaşındayım. Yaşar Üniversitesi Uluslararası Ticaret ve Finansman bölümünden mezun olduktan sonra Londra'da pazarlama üzerine yüksek lisans yaptım. Eğitimimi tamamladıktan sonra Türkiye'ye dönüp aile şirketimiz olan Hasgıda'da iş hayatına başladım. 1961 yılında kurulmuş olan aile şirketimiz Hasgıda incir, zeytin, zeytinyağı ve kestane üzerine faaliyet göstermektedir. Daha sonra Hasgıda'nın 83 yılında başlatmış olduğu inşaat faaliyetlerini ben ele alarak devam ettirdim. 1983 yılında başladığımız inşaat faaliyetlerine 2017 yılından itibaren Kur Construction çatısı altında devam ediyoruz. 2017 yılında ilk olarak Aydın'ın Nazilli ilçesinde Palm City projemizle başladık. 48 adet 4+1 daireden oluşan projemiz 2017 yılında başlayıp 2019 yılında teslim ettik. Daha sonra 2019 yılında yine Aydın'ın Nazilli ilçesinde Kur Butik projemize başlayıp 2020 yılında onu da teslim ettik. Şu anda da 2021 yılında başladığımız Kuşadası'nda ilk projemiz olan, aynı zamanda ilk villa projemiz olan New Park Villas'tayız. Göz bebeğimiz olan New Park Villas projemizin isminin anlamını da açıklamak istiyorum. New Park Villas'ın adı babamız Nevzat İzgü'nün ismi ve soy isminin baş harflerinden geliyor. Bizim yol göstericimiz, destekçimiz babamız Nevzat İzgü olduğu için bu projede onun ismini vermek istedik ve bu şekilde onu onurlandırmak istedik. 2021 yılının Şubat ayında başlamış olduğumuz New Park Villas projemizi şu anda ev sahipleriyle buluşturduğumuz için bunun mutluluğunu yaşıyoruz. Şu anda devam eden 3 projemiz bulunmaktadır. Kuşadası'nda, Marina bölgesinde Kur Point, çevre yolu üzerinde Kur Center ve Aydın Denizli Karayolu üzerinde Ham Motors Plaza olmak üzere 3 projemiz devam etmektedir. Bitirmiş olduğumuz ve hali hazırda devam eden projelerimizde Kur Construction olarak kendi yaşam alanlarımızdaki gösterdiğimiz özeni yaptığımız ve yapacağımız projelerde de aynı özeni göstererek imzamızı atmaya devam ediyoruz.